Bir zamanlar Erdoğan, Tayyip Erdoğan Türkiye'de çok farklı kesimlerin desteğini aldı. Tabii bu destek bugünlerde karşımıza çıkıyor. Zaten siz büyüttünüz onları, siz verdiniz desteği, başımıza siz musallat ettiniz falan gibi diye ama iş öyle değil. Doğru olan, iyi olan şeyleri dün olduğu gibi bugün de desteklemek lazım. Kim yaparsa yapsın. Yanlışa da yanlış yapıyorsun diyerek uyarıda bulunmak lazım. Eleştiri hakkınızı kullanmak lazım. Şimdi yıllar öncesine gidelim. Tayyip Erdoğan'ın bir videosu çok konuşuldu ve e, piyasada dolaştı. Şimdi bir kere daha gündeme getirelim. Arkasından konuşacağımız şeyler var. Buyurun efendim.
İşte biz, işte biz ne yazanın, ne okuyanın, konuşanın, ne de dinleyenin mahkum olmadığı bir demokrat Türkiye'yi, yeniden büyük Türkiye'yi bu temeller üzerine oturtmak istiyoruz.
Evet, bir zamanlar Tayyip Erdoğan böyle demişti. Yani demişti ki işte böyle yasaklar olmasın, böyle konuşma engeli olmasın, sansür olmasın, yasaklar olmasın vesaire. Fakat bugün geldiğimiz nokta itibariyle ne acıdır ki, ne acıdır ki gazeteciler tutuklanıyor, hapse atılıyor. İşte onlardan bir tanesi Yeni Asya Gazetesi'nin genel yayın yönetmeniydi. Genel yayın yönetmeni Kazım abi diyelim, Kazım Güleçyüz serbest bırakıldı. Ee, yaklaşık iki ay hapishanede kaldı yanlış hatırlamıyorsam. Onun e, serbest kaldıktan sonra kendi YouTube kanalında yaptığı bir yayın var, bir açıklama var. Oradan sadece bir dakikalık bölümü seyrettirelim. Arkasından da hem Kazım Bey'in üzerinden hem de Özlem Gürses'e ev hapsi verilmesinin üzerinden bu gazetecilere yönelik Erdoğan'ın saldırgan tavrını konuşalım. Buyurun, Kazım Güleçyüz serbest kaldı.
iki bin onda gündeme gelen Balyoz darbe planında yer alan tutuklanacak gazeteciler listesinde benim de ismim vardı. Ama yirmi üç Ekim iki bin yirmi dörde kadar hiç tutuklanmadım. elli sekiz günü cezaevinde geçirmek durumunda bırakıldık. Öncesinde itiraz ettiğimiz hukuksuzlukların yol açtığı mağduriyetleri bu sefer içeride aynel yakin hakkal yakin görme imkanı bulduk. Bu süreç çok manidar ve hikmetlerle dolu bir süreç oldu. Herkes kendine yakışanı yaptı ve sürecin başından itibaren bize dualarıyla ve mesajlarıyla destek veren, güç veren bütün okuyucularımıza, dostlarımıza, ziyaretimize gelenlere Çok çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun, geçmiş olsun diyelim Kazım Güleçyüz e, abiye. Ve arkasından da hocam Özlem Gürses'e ev hapsi verildi dedim ya, yaptığı e, bir yayında kullandığı ifadelerden dolayı. Ona geçmeden önce bir video daha hazırladım. Bu sefer Alparslan Kuytul Hoca bir şey söylüyor hocam. Çok kısa.
Biz bildiklerimizi konuşmak için öğrendik. Eğer konuşmayacaksak o zaman neden öğrendik? Yunus Emre diyor ki, bana diyorlar ki Yunus söyleme, söylemeyeyim de öleyim mi diyor. Bize de aynısını söylüyorlar. Söyleme diyorlar. Irak politikasını tenkit ettim. Neden tenkit ettin? Suriye politikalarını tenkit ettim. Neden tenkit ettin? Rus uçağını düşürdüler, yanlış dedim. Neden yanlış dedin? Bütün bunların hepsinde de haklı çıktım mı çıkmadım mı? Irak politikanız tamamen yanlış olduğu ortada mı değil mi? Suriye politikanızın tamamen yanlış olduğu ortada mı değil mi? Neden takdir edeceğinize böyle engellemeler yapıyorsunuz?
Bir kere daha Tayyip Erdoğan'ın o sözlerini dinleyelim. Sonra hocam e, başlayalım konuşmaya. Çünkü Tayyip Erdoğan orada aslında e, insanların onu sevmesine sebep olan bakış açısına dair örnek veriyor. Bir kere daha seyredelim.
İşte biz, işte biz ne yazanın, ne okuyanın, konuşanın, ne de dinleyenin mahkum olmadığı bir demokrat Türkiye'yi, yeniden büyük Türkiye'yi bu temeller üzerine oturtmak istiyoruz.
Ne konuşanın ne okuyanın cezalandırılmadığı demokrat Türkiye'nin kurulmasını e, planlıyoruz dedi. Hocam bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu.
Şimdi hem okuyan, hem dinleyen, hem konuşan, yazan, çeken, hepsi hatta birincil e, muhataplar değil. Onların çocukları, onların yakınları, kardeşleri, yani o suçun şahsiliği ilkesi falan da kalmadı. Suçun kanuniliği ilkesi de kalmadı. E, herkesi cezalandırıyorlar. Yani yasalarda olmayan suçlar uyduruyorlar. Suçlu olmayan bir insanın suçluymuş muamelesi yapıp bir de yakınlarını alıyorlar. İnsanların malına, mülküne çöküyorlar. İşte bizim e, şeydeki Çamlıca'daki e, Katırcı abinin, Kervancı abinin mallarına çökmüşler. Yani adam zaten ülkesini terk etmek zorunda kaldı.
Çoluğu çocuğu kaçtı, yurdu yuvası işi her şey dağıldı. Bir de kaç yıl sonra bütün malına mülküne çöküyorlar ve yağmalıyorlar. Yeni mesela bir şey duydum. Yani bilinen bir insandı ama ismini burada söylemeyeyim. E, malına mülküne çöktüler, hapse attılar. O da büyük bir iş adamı, zengin bilinen bir iş adamıydı. Sonra içini boşaltmışlar. Fabrikaların, şirketlerin hepsinin geri vermişler. Demişler ki alın veriyoruz. Şimdi onlar da bu şirketleri nasıl olsa aldık artık iyi kötü bunu ne yapıp yapıp borcu harca girelim toparlayalım diye. Yeni ipotekler, yeni borçlar bulmuşlar, yük altına girmişler, toparlamışlar, düzene sokmuşlar, bir daha el koymuşlar. Bu kadar da ahlaksız. Ya bu kadar da insanların emeğine, malına, mülkü, mülküne saygısız insanlar. Şimdi böyle bir ülkede kim yatırım yapar? Kim parasını ticarette, sanayide, üretimde kullanır? Evet. Yani Türkiye güçlü yapacak şey, onu şimdi mi gireceğiz, sonra mı gireceğiz bilmiyorum.
Birazdan, birazdan Suriye meselesiyle girelim hocam.
Tamam. Ee, yani Erdoğan dediklerinin hiçbir hükmü yok. Ee, bunu söylediği zaman bir yirmi sekiz Şubat ortamı vardı, hatırlayın. Bugünle kıyaslanamayacak kadar evet kötüydü. Bir baskı vardı ama o baskı sınırlıydı, lokaldi. Yani işte üniversitelere başörtülü insanlar alınmıyordu filan. Bir kısım fişlemeler vardı ama bugünkü gibi milyonlarca insanın işinden gücünden atıldığı, e, hapislere doldurulduğu bir dönem değildi. Yani yirmi sekiz Şubat'ta hepsini toplayın bin kişi hapse atılmış mıdır? Sanmam. Ama bugün yüz binlerce insan, üç yüz bin, dört yüz bin, beş yüz bin insan hapislere girdi çıktı, devri daim yapıyor. İçişleri Bakanlığı'nın kendi açıklamasıydı işte Süleyman Soylu döneminde. Hakkında soruşturma açılan iki milyon üç yüz küsür bin insan var demişti Süleyman Soylu. Böylesine yaygın bir şey olmamıştı. Yani Türkiye'yi o aldıkları yirmi sekiz Şubat'ın on kat daha gerisinde bir noktaya taşıdılar maalesef.
Hocam, Türkiye'nin getirildiği nokta itibariyle işte biz bu hafta mesela Kazım Güleçyüz'ü e, örnek olarak verdik. Bir de Özlem Gürses örneğini verdik. Özlem Gürses bir yayında söylemiş olduğu ifadelerden dolayı önce gözaltına alındı, arkasından da ev hapsiyle serbest bırakıldı. Bir taraftan da mesela İstanbul'da on altı yaşındaki bir lise öğrencisi Tayyip Erdoğan'ın konvoyuna işte ne bileyim hakaret mi etmiş, küfür mü etmiş, ne dediyse yani cezaya, hapis cezasına çarptırıldı. Fakat yurt dışı çıkış yasağı konularak ve haftada bir gün gidecek karakola imza verecek şartıyla serbest bırakıldı. Şimdi geldiğimiz nokta bu. Yani gazeteciler istediklerini söyleyemiyor, konuşamıyor, yayın yapamıyorlar. Böyle demokrat bir ülke olamaz ki, böyle güçlü bir Türkiye olamaz ki.
Evet, yani on sekiz yaşın altındaki çocuğun e, cezai sorumluluğu bile yoktur. Yani ağır tahammüden bir cinayet falan işlemedikten sonra e, bu tür konularda cezai sorumluluğu yok. Bir şey yapamazsınız ama işte alıyorlar, yurt dışı yasağı koyuyorlar. Ne hikmetse bu da bir şey, cezalandırma aslında. Hani bu çocuğa koymaları bir şey değiştirir değiştirmez ayrı ama şimdi bir gazeteciye, bir akademisyene, bir siyaset bilimciye, bir hekime bunlara yurt dışı ceza çıkış yasağı koymak, bunu aynı zamanda cezalandırmak demek. Hürriyetinden mahrum etmek demek. En temel özgürlüklerden birisi, insan haklarından birisi seyahat hürriyetidir. Anayasamızda da var. Seyahat hürriyeti anayasamızın garantisi altındadır. Ya işte bir gazeteciyi yurt dışına çıkarmıyorsunuz. Hatta ev hapsine mahkum ederek ayrıca seyahatini tamamen engelliyorsunuz. Dolayısıyla işlerini yapmayı engelliyorsunuz. Bu gazeteci nasıl gazetecilik faaliyeti yapacak? Nasıl bir mülakata gidecek? Nasıl haber toplayacak? Ee, yani tamamen hukuk dışı, e, ağır bir baskı altında bir ülke oluşturdular. E, Türkiye'yi o hale getirdiler maalesef.
Evet. Hocam size hafta içerisinde, daha doğrusu dündü galiba, dün bir yazı paylaştım değil mi? Kıymetli seyircilerimiz de bence bilmeliler bu yazıyı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde şu anda meclis başkan vekillerinden biri olan DEM Parti milletvekillerinden Sırrı Süreyya Önder'in T yirmi dörtte yazmış olduğu bir yazı var. Bir filme dair e, ne diyelim eleştiriler yazmış, tespitler yazmış, bir değerlendirme yazısı yazmış. Ama o yazının içerisinde çok enteresan bir yer var. İzniniz olursa onu bir okusam, oradan devam etmiş olsak, çünkü tam da sizin anlattığınızla alakalı.
Buyurun hocam.
Diyor ki kıymetli seyirciler, e, Sırrı Süreyya Önder, geleneksel e, İslam hukuku suçları Allah'a ve insana karşı işlenmiş suçlar olarak ikiye ayrılır. E, suçları ikiye ayırır. Allah'a ve insana karşı işlenmiş. Birincisinde, yani Allah'a karşı işlenen suçlarda af, indirim, kısas, tazminat yoktur ve cezası hayatidir, yaşamsaldır. Çoğunlukla ve had adını alır. Hudut çoğul halidir ve had, hudut aşmak ya da bilmemek de buradan gelir. Haddini aşmak meselesi. Benim yandığım şudur diyor Sırrı Süreyya Önder. Bu ülkenin yenisi kurulurken şöyle olmuş. Allah her alandan haşa silinirken devlet kendisini Allah'ın yerine koymuş ve kendisine karşı işlenen suçlar için kendisini Allah'la bir tutup Bir had çizmiştir. İşte bu çizgi, yani devletin çizgisi İslam hukukundakinin aksine önceden görülebilir, bilinebilir bir şey değildir. İşte kendi haddini bilemeyen devletimizin haddini, çizgisini aştığını fark etmenin tek yolu haddi aşmaktır. Aşmadan önce çizilmiş somut hiçbir uyarı ya da tarif yoktur. Bir şey yapıp aşarsanız ve aştığınızı devlet size bir daha asla unutamayacağınız bir şekilde hatırlatır. Ermeni diyecekseniz mezalimini, Kürt diyecekseniz bölücülüğünü, Yunan diyecekseniz özür diliyorum kahpeliğini, Arap diyecekseniz arkamızdan vurmuşluğunu anlatabilirsiniz ancak. Bu tarifin içine girmeyen her şey haddin konusudur. İşte Yazı Tura filmi bu haddi aşmış ve bedeli Uğur Yücel'e yıllarca görünür görünmez yollarla ödetilmiştir diyor yazısında. Uğur Yücel'in Yazı Tura filmini değerlendirdiği yazısında buna da girmiş. Çok önemli buldum. Sizinle de paylaştım, seyircilerimize de paylaşmış olayım dedim. Gerçekten de devlet kendine ait bir had belirlemiş, öyle anlaşılıyor. Fakat bu hadden kimsenin haberi yok.
Yani bu devlet e, hukukullah da deniyor ona aslında. Bir kısım haklar var. Bir de devlete karşı işlenen haklar var. Şimdi siyasi suçlarla ilgili, özür dilerim, suçlar var. Siyasi suçlarla ilgili normalde devletler belli aralıklarla af uygularlar. Dünyanın her yerinde böyle. Ama İslam hukukunda devlet de olsanız birisinin kişisel hukukuyla, hakkıyla ilgili suçları affedemezsiniz. Yani birisi sizin çocuğunuzu öldürdü. Birisi sizin malınızı gasp etti. Devlet bunu affedemez. Bunu ancak siz affedebilirsiniz veya o aile bu konuda karar verebilir. İslam hukukunda böyle. Mantıklı da bence yani. E, o mağdur olan insanların rızası ve onayı olmaksızın devlet bu tür haklarda aftır, işte hafifletmedir vesairedir yapamaz. Yapması durumunda bu suçlar teşvik ediyor demektir. Ama devlete karşı suçlar olur mu? Siyasi suçlar dediğimiz zaten çoğu da suç kapsamı dışında subjektif şeylerdir. Yani devleti yönetenlerin uydurduğu suçlardır çoğu zaman. Ama bunları bütün devletler yer yer yaparlar. Niçin? İç barışı sağlamak için. Bakın Esed bile gitmeden önce, hatırlayın Esed'in bir ay önceki ifadelerinde ne vardı? Geniş bir barış, af uygulayacağız demişti.
Evet.
İnsanlar, yani Esed gibi bir adam bile bakın siyasi muhaliflerine e, o kadar savaş oldu on bir yıldır, ne kadar insan öldü. Dönün ülkenize, genel bir af uygulayacağız dedi. Bu aslında sosyal barışın temellerinden birisidir. Şimdi A K P dediğimiz adında adalet olan, kendisini işte İslamcı olduğunu düşünen e, bazen demokrat liberal olduğunu filan da iddia eden bir e, siyasi iktidar devlete karşı işlenen, ki onlar da suç değil, bunların iktidarına biat etmeyen, etmemeyi suç kabul ediyor. Yani hiçbir e, hukuk sisteminde objektif olarak suç olmayan, sadece A K P'ye ve iktidara, Erdoğan'a destek olmamak, işte on altı yaşındaki çocuğun eleştirdi diye hapse atılması gibi böyle uydurma sündürme suçları. Bunları bile mesela affetmiyor asla. Bunlara hiçbir taviz vermiyor ama tam da İslam hukukunun tersine olarak, bunu bütün İslam hukukçuları, fıkıhçılar söyleyecektir. Başkalarının hakkına tecavüz edenleri affetti hep şimdiye kadar.
Evet, evet.
Katilleri affetti. Hırsızları affetti. Bakın tecavüzcüleri o kadar affetti ki niye bugün her gün kadınlar öldürülüyor? Niye her gün hala tecavüz ediliyor? Adam birinci karısını öldürmüş, hapse girmiş, iki sene yatmış çıkmış. Bir kadını daha öldürmüş, iki sene yatmış çıkmış, bir daha öldürmüş. Ya o kadar böyle mükerrer şeyler var ki bunu affettiğinizde işte sosyal barışı sabote ediyorsunuz. Yani siyasi aflar sosyal barışı inşa ederken kişilere ait hakları affetmek, hırsızlık gibi, katil gibi, cinayet gibi, şiddet gibi, tecavüz, taciz gibi veya işte uyuşturucu ticareti gibi yine insanları zehirleyen, bunlar ise sosyal barışı sabote eden şeyler. Sanki bir el A K P içinde tam da toplum barışını, sosyal düzeni sabote etmeye çalışıyor.
Evet.
İnsanların adalete güvenini sarsıp adaletsizliği yaygınlaştırmaya, dürüst insanları küstürüp hayatın içinde elimine edip işte istikballer gibi, ipekler gibi üreten tertemiz insanları hayattan bir kenara itip veya akademisyenler, işte doktorlar, hekimler, topluma bir katma değer sağlayanları küstürüp yok edip onun yerine ne kadar cani, hırsız, katil, suç işleyen varsa onlara da prim veriyor. Yani bu sizin niyetinizi gösterir.
Evet.
Hani ticarette bile öyle. Ne yaparsınız? Satılması istediğiniz malda indirim yaparsınız, öne koyarsınız filan. Yani şimdi A K P'nin bu politikalarına baktığınızda biz anlıyoruz ki bu adamlar suça prim veriyorlar. Bu adamlar katile prim veriyorlar.
Doğru.
Bu adamlar hırsıza prim veriyorlar. Ve bu adamlar çalışan insanı cezalandırıyorlar. Üreten insanı cezalandırıyorlar. Vergi vereni cezalandırıyorlar. Bilmem milletin neresine koyacağım diyenin üst üste vergilerini affediyorlar. Şimdi burada bir iyi niyet, yani arasan da bulabileceğin bir iyi niyet yok.
Doğru.
Dolayısıyla İslam hukukuna da, hani Sırrı Süreyya Önder'in dediği gibi, bunlar e, İslam hukukuna da aykırı hareket ediyorlar tamamıyla. Kendilerini Allah yerine koyuyorlar. Yani o katlin dünyadaki hani affı veya dünyadaki cezası tamamen o suçun e, öldürülen veya e, mağdur edilen insanın şahsının veya yakınlarının hakkıdır.
Evet.
Ahirette de ayrı bir hesabı vardır. Şimdi bunlar hem dünyada hem ahirette affederek, kendilerince böyle tamamen serbest bırakarak kendilerini ilahi bir güç yerine de koyuyorlar dediğiniz gibi.
Hocam, bu mantalite ya da bu bakış açısı şu anda devlette çeşitli kademelerde, belediyelerde dahil buna, birçok kişiye de, yöneticiler de dahil, çalışan da dahil onlara sinmiş durumda tabir yerindeyse. Tokat'tan bir video paylaşıldı sosyal medyada. Siz de onu benimle paylaştınız. Böyle çok ürkütücü aslında ve devletin memuru olabilecek dediğimiz insanların ya da devletin memuru dediğimiz insanların halka nasıl baktıklarını gösteren çok enteresan bir video. Buyurun, kısacık bir video, bir dakika on saniyelik. Onu bir seyredelim, sonra konuşmaya devam.
Buyur abi.
Göster, çek şu yemeği.
Çek abi.
Çek. Ekmek geldi mi? Ekmeği de çek.
O ben, o, o, o değil.
Çek.
Çekme onu.
Tamam, devletin gönderdiği ekmek nerede?
Ben, yok, ben, ben, ben basından aldım.
Tamam.
Ben basından aldım.
Tamam, bu yemeğin neyini beğenmedin? Devlet sana nohut göndermiş, pilav göndermiş, çorba göndermiş.
Hayır amirim.
Söyle.
Beğenmedim olay yok.
Ne, ne istiyor?
Az geliyor. Sadece az geliyor.
Asla az yiyeceğim dayı.
Ha.
Sen mi kazandın bunun parasını?
Amirim bir.
Sen bunu verdiyse, devlet sana bunu verdiyse bunu yiyeceksin.
Tamam.
Ha, paran varsa git kazan.
Tamam. Çiğdem tamam.
Bundan sonra bunu yiyeceksin.
Çiğdem.
Heh.
Amirim bu bana bak bir sefer bir, bir öğün yedi bana.
Evet.
Ben bunu sabah yedim. Sabah yedim.
Evet.
Öğlen ee,
Öğlen de yiyeceksin, akşam da yiyeceksin, yatsıda da yiyeceksin.
bunu değil mi?
Devlet sana yemek gönderir. Sen kimsin?
Yok bir şey demedim.
Sen kimsin?
Ha yok amirim. Az geleceğim ben.
Bak, bir daha belediyeyi gereksiz arama.
Şikayetçi, yok yok. Şikayetçi değilim ben. Hayır.
Ne için bizi buraya niye çağırdın?
Şikayetçi olan yok.
Niye çağırdın? Bizi buraya niye çağırdın?
Sadece az geliyor.
Az sen az yiyeceksin.
Heh.
Sen kimsin?
Az geliyor. Bakın bir şey
Devlet sana yemek gönderiyor. Devlet sana yemek. Ne zaman istesen geliyoruz ya.
Tamam amirim.
Bir daha zabıta yarama.
Tamam.
Bir daha zabıta yarama.
Ama amirim az geliyor.
Hocam ben konuşmayayım, susayım çünkü <laughs> yorumu siz yapın, yoksa çok kötü şeyler söyleyeceğim. Buyurun.
Evet, işte bu devlet memurunda oluşan e, zihniyet, hani bu bir ibrikçi hikayesi vardır. Güzel anlatır. İşte tuvalette bekleyen bir ibrikçi, yani tuvalet görevlisi diyelim, para toplayan diyelim, bakıcısı diyelim, neyse. Böyle oturmuş, kosulmuş biraz. Ee, işte gelenlere diyor ki sen diyor üç numaralı e, kabine gir tuvalete, iki numaralı ibriği al. İşte alıyor, geçiyor adam. Öbürü diyor sen diyor bir numaralı kabine iki numaralı ibriği al gir filan, insanları yönlendiriyor böyle. Biraz da kasılmış böyle talimat verir gibi filan. Bir tanesi de diyor ki ya diyor bu ben istediğime girsem senin dediğini yapmasam ne olacak ki diyor. Yani ne var diyor. Sonuçta bir ihtiyacımızı göreceğiz, alacağız. Sen bu işleri niye yapıyorsun? Niye herkese talimat veriyorsun diyor.
E diyor ki biz burada diyor eşek başı mıyız diyor. Yani bu aslında devlet memurlarının, şu devlet memurunun, zabıtanın söylediği tamamen kendisini, egosunu tatmin etme. Ben önemliyim, ben devletim, ben gücüm demenin bir yolu ve devleti de kutsama. Aslında devleti kutsayarak kendini kutsuyor. Devleti önemli göstererek kendini önemli gösteriyor. Niye? Ben devletin memuruyum. Devlet de kutsaldır. Devlet ne verse yiyeceksin.
Evet.
Sen mi kazanıyorsun? Yani devleti tanrı yerine koyma, tanrılaştırma. Bu maalesef bizim ülkemizde, toplumda da çok yaygın. Devlet kutsama. Evet, devlet, e, devletsizlik bir kaos, kargaşa üretir, kötüdür. Ama liberal e, felsefede, yaklaşımda devlet zorunlu bir kötülük olarak görülür. Devlet bizatihi kötüdür aslında. Kötülük üretir ama ne yapalım ki anarşi olmasındansa bu kötülüğü kabul ederiz. Onun için de devlet kutsal filan değildir. Devlet bir araçtır. Mümkün olduğunca da denetlenmelidir, kontrol edilmelidir. Devlet memuru da işte kutsal bir şeyin rahibi gibi değildir. Bu öyle kendisini bir kutsal bir devletin rahibi gibi e, o konuma koyuyor. E, kutsal olan insandır. Ama Türkiye'de bu kaybolduğu için devlet için insan hayatı çok rahatlıkla feda edilebiliyor. İnsanlar öldürülebiliyor.
Evet.
Mala mülke çökülebiliyor filan. Bunun sorgulanması lazım. Bu zabıtada benim gördüğüm şey kutsal devletin tecessüm etmiş hali. Zaten biraz daha yüksek e, bürokratlarda bu çok olmaz. Bu örtülü olur. Yani daha sofistike şekilde olur ama aşağıdaki memurlara indikçe, mesela bekçiye filan indikçe kendisini böyle tam bir devlet gibi görür, insanları ezmeye çalışır. Bir de devlet bunlara prim veriyorsa, beline silah takıyorsa, suç işlediklerinde yok sayıyorsa veya sicillerini kolayca silebiliyorsa bunlar devleti yönetenlerin toplumu sindirme araçları haline gelir. Aynen İran'da olduğu gibi şu anda. Aynen Kuzey Kore'de olduğu gibi. Aynen bu nedenle çöken Sovyetler Birliği'nde olduğu gibi. Küçük memurları, bekçileri, münhasıran da silahlı olanlara, buna zabıta da girer, maliye de girer. Yani insanlar tehdit edebilecek enstrümanı olanları devlet, muhalifleri sindirmek, toplumu sindirmek, korku toplumu oluşturmak için kullanıyor.
Evet.
Bu da tam onu gösteriyor. Yani on yıl önce mesela bu bu kadar değildi. on on beş yıl önce. Bir zabıta bir vatandaşı böyle azarlayamazdı. Veya insanlar tepki gösterirlerdi. Aslında son on on beş yılda e, böyle bir korku devleti de inşa ettiler. Devlet memurları da bu havaya girdiler. Ben devletim, sen kimsin?
Evet, sen kimsin diye soruyor. Yani adamın yerinde olsam senin paranı veren insan benim, sen kimsin demesi lazım. Ve o adam, yani o zabıta memuru, tabii devlet memuruna hakaret dediğimiz bir suç oluşturdular. Yani Türkiye Cumhuriyeti yasasında böyle bir suç var hocam, ceza kanununda. Devlet memuruna hakaret, devlet memuruna karşı işlenen suçlar. Böyle bir şey. Şimdi o zabıta okkalı bir tokadı hak ediyor aslında.
Bir insana Müslüman olarak da hocam, toplum olarak da, ahlaki olarak da yapılan yanlış. Yani o adam demek ki ihtiyacı var ki senden böyle bir şey talep ediyor. Sen onu azarlayamazsın, ona üstten bakamazsın. Ne bileyim ya hocam, çok üzüldüm bu görüntüye.
Ya bir de sosyal devlet dediğimiz şeylerde hani Batı'da görüyoruz. Sosyal devlet var. Amerika sosyal devlet değil, kapitalist bir devlet ama bu tür zorda olan insanlara eminim ki e, hesaplarına para yatırıyor, rencide etmeden veriyordur. Ka- kapitalist Amerika bile yani. E, burada bakın hiçbir şey yapamasanız devlet sizin evinizi veriyor, bütün ihtiyaçlarınızı karşılıyor, hesabınıza para yatırıyor. Gelip de sizin başınıza bir şey kalkmadıkları gibi mesela o sosyal yardımdan geçinen insanlar evinizin musluğu bozulsa arıyorsunuz, geliyorlar, tamir edip gidiyorlar. Eşyalarınız eskise geliyorlar, yenileyip gidiyorlar. Ve her türlü ihtiyacını karşılıyor. Şimdi burada ekmek vermiş.
Hocam hepsini geçelim, hepsini geçelim, özür diliyorum. Hepsini geçelim ihtiyaç karşılamadan insan yerine konulduğunuzu hissediyorsunuz hocam.
Evet.
Evet, ekmek vermiş dediniz.
Yani sen zaten bu hani devletin kendi vatandaşını ezme yöntemidir bu. Ee, hesabına onurluca para yatırmak, onun seçeneğine ne yiyip yemeyeceğini bırakmak yerine onun ihtiyacı kadar bir miktarı verip, e, bu İslam'da da şeydir hani bir dilenciye bir para verirken bile görünmeyen bir ortamda görünmeyecek şekilde vermek onun izzetini korumaktır. Onun için İstanbul'da biz hani tarihçiler anlatıyor, Eyüp Ensar Bey bilecektir. Sadaka taşları koymuşlar. Koyanın görmeyeceği, alanın görülmeyeceği. Niye? Yani ihtiyaç sahibinin rencide edilmemesi için, verenin de böbürlenmemesi için yollar geliştirilmiş. Batı'da da bu böyle. Yani sen kimin işte sosyal yardım aldığını filan bilemezsin. Evler iç içe. Yani benim sağım solum sosyal yardım alan e, ha, e, council house dediğimiz house'lar. Ben de ortada duruyorum yani. Birbirine geçmiş ve standartları da aynıdır. Hani yardımla geçinen insanların evleri daha kötü falan değil. Aynı bahçeli, güzel, nasıl bu klasik İngiliz evlerinden yapıyorlar. Hatta yenilerden, her yapılan evden mesela yeni bir site mi yapıldı? Yani emin değilim, yani rakam değişebilir. yüzde on yirmisini o belediyeler alıyor. Niçin alıyor?
Evet.
Evsizlere vermek için sıfır ev veriyor. Yani böyle kırık dökük ev falan değil. Sıfır yeni, yepyeni girilecek evi ihtiyaç sahibi insana veriyor ve her şeyini karşılıyor.
Doğru. Hocam ben de Amerika'dan, siz madem açtınız bu konuyu, Amerika'dan bir örnek vereyim. beş yıl bir apartman dairesinde yaşadım ve o apartman kompleksinde zannediyorum bir üç yüz beş yüz tane daire, daire vardı ve her apartman kompleksinde belli bir oranda maddi durumu yeterli olmayanlar için apartman dairesi ayırmak zorundalar.
Çünkü o açığı da o açığı da o belediye karşılıyor, o eyalet karşılıyor. Yanımıza mesela bir komşu vardı. O komşuya belli dönemlerde böyle kamyonetle şey gelirdi, yardım kolileri gelirdi ve şey yapar, yani kadın destek aldığını söylerdi. Çünkü o ne diyelim kontenjandan orada kalıyordu. Burada mesela özellikle single mom dediğimiz çok çocuklu aileler, kadınlar var. Onlara da veriyor destek devlet. Yani sosyal devlet değil diyoruz ama mesela maddi durumu iyi olmayanlara e, devlet destek veriyor. Sağlık bakımı veriyor vesaire. E, İnsan olduğunuzu hissettiriyor. Bunlar gibi başa kakan şeyler yapılmıyor hocam. Ben hiç şahit olmadım. Vallahi şahit olmadım yani.
Ya size banka hesabı açtırıyor. Doğrudan hesabınıza gidiyor ve şunu söyleyebilirim. Ee, normal herhangi ortalama bir işte çalışan insanla devletten sosyal yardım alan insanın arasındaki gelir farkı yüzde yirmi değildir. yüzde ondur, on beştir. Yani siz çalışarak burada bir işte iki bin lira alıyorsanız, iki bin iki bin beş yüz lira, size devlet e, ondan yüzde on daha eksik veriyordur, o kadar.